Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere, bu hafta sizlere farklı bir içerik hazırlayacağım. Bugün bir kaydımız var. Burada bir parça kaydı yapacağız. Prodüktör Yiğit Boyunağa. Yiğit de şimdi yolda stüdyoya gelecek. Ee, ve prodüksiyon yaptığı parçaya davul çalacağız burada. Bir rock parçası, ben dinledim birkaç kez. Fakat çalışamadım, not almadım. Şimdi Yiğit gelmeden hem davulu kurup hem de not alıp parçayı çalışmam gerekecek. Ee, haydi başlayalım. Şimdi bakalım davulun tonlarına. Evet, Yiğit geldi. Bisikletiyle beraber. Şimdi kapıyı açacağım, karşılayacağım. Bir üst kat, bir üst kat. Dördüncü kattayım ama burası beşinci kat. Evet gel. Yeee, bisikletin nerede lan?
Gel. Hayda, kilitledim.
Bak vlog çekiyoruz bugün.
Ee, selamlar.
Kayıt videosu.
Heyecanlıyız.
Oh yeah. Ne haber abi?
Vallahi sen nasılsın?
İnsanlara da merhaba de. Prodüktörümüz Yiğit geldi. Gönder abi.
Bu arada tabii atak var. Onu unuttum ben.
Olsun bakalım. Oo, cayır cayır davul dinledim orada.
Abi. Kulağın sikildi.
Kulaklarım patlaya patlaya.
Şuradan şey al bari.
Güzel oldu.
Bir şeyler tıka kulağına. Ben tabii duymuyorum ya.
Olabilir. Şu an iyi ki iyi geldi. Ayılttı.
Şimdi ama şey çok ee, dışarıdan var bak, bir dinleyeyim, şey çaldım.
Ya biz
Emin olamadan çaldım.
tamam.
Şimdi
Ya benim için önemli, beni en rahatlatacak şey yavrum. Ton zaten iyi geliyor. Aynen. En rahatlatacak şey az edit yapacak olmam.
aynen işte.
Metronom anlamında.
Ondan dedim ben de. Şöyle bir kere düzgün çalayım geçelim. Hangi groove olsun ona karar vermemiz lazım.
Tamam.
Benim bir tane sonlara doğru çok aklıma yatan bir groove olmuştu. Hatırlamıyorum ya. Alsana biraz sonlara. Bu şeyden sonrası.
En son parçanın sonu.
Bridge'den sonrasını.
Ha. Buradakileri şey yapsana yavrum sana zahmet ya. Her seferinde vursun. Ha buradaki şey vibe aynen buraya dönüyor. Introdaki gibi yani.
Ha.
Aynen.
Dın tıka dın dın ka.
Tım.
Ya o ikisi olabilir bak.
Aynen güzel. Bak ilki daha da iyiydi hatta. Groove'u doyuruyor bak.
Dın tıka. Dur. Gel. Değil mi bu?
Tım tak tım tım tak tım tak tım tı tım.
Dın ça dın tıka dı dı dın ça. Evet arkadaşlar, Yiğit gitti. Kaydı tamamladık. Ee, ben de şimdi davulumu toplayacağım. Gördüğünüz gibi. Mikrofonları da bazılarını çıkaracağım. Ses kartını ve preamp'ın üstüne koyacağım. Ee, bir kayıt daha bitmiş bulundu. Geçmişler olsun. Ee, sizlere yine başka bir kayıtta başka bir video çekmeye çalışacağım. İzlediğiniz için, takip ettiğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Umarım daha çok kayıt çalar size, daha çok kayıt videosu çekebilirim. Görüşmek üzere.